Senin karar verebilmen için bir ruhun var, bir nefsin var, tamam mı? Bir de et bedende o beyin var, üst beyin var. Bunları birleştirerek nefisi aldın, koltuğunun altına kapalı bir yere girdin. Nefsin istediğini vermiyorsun ya. Çıktığın zaman o nefis gene isteyecek, bir sonuca gidemezsin. İnsanlar böyle yapıyor. Hayır. Sen çilehane eski dönemde ama artık biz bu dönemde şu anda İstanbul'un her tarafı çilehane. Çok da kendime göre söylüyorum bu. Yani yaşadığımız her şey bize zaten çile veriyor. Güncel hayatın içinde doğru isabetli karar vermek, çilehane içinde doğru karar vermekle eşdeğere gel- geliyor neredeyse. Çilehaneye girmek demek ne demek biliyor musun? Orada nefsinle pazarlık edeceğin yer. Bizimkiler şimdi şöyle düşünüyor.